Bu düğünlü dernekli şakamızın misafiri İsmail Y K. Birazdan e, düğüne misafir olarak gelecek. Menajeri Fatih bizimle beraber. Fatih, ne dedin e, İsmail'e?
Valla evet, bir tane çok sevdiğimiz Eyüp Kanat, Eyüp abinin e, yeğeninin düğünü var dedim.
Nereye getiriyorsun İsmail'i? Yeğeninin düğünü var.
Yeğeninin babası yok, yetim dedim. Gitmemiz gerekiyor.
Senin de orada olman
Bir destek. Tamam dedi. Ben şimdi gidiyorum, alıyorum ve getiriyorum.
hoş olur dedin. Onu birazdan alıp getiriyorsun. Gelinimiz, e, damadımızın annesi Elçin. Kızın annesisin değil mi Serap? Serap kızımızın annesi. E, Sefa var, Levent var, babamız var. Gelinimizin e, ablası, ilk sen ablası rolünde e, takıyı İsmail ile Fatih'in oturduğu masaya bırakacak. Düğünde takılan takıları. Diyecek ki hemen geliyorum. Siz orada sohbet ederken Neşe Hanım gelecek. Neşe Hanım da diyecek ki gelinin takıları buradaymış, alabilir miyim diyecek. Meğer kötü niyetli kişi burada Neşe'ymiş. Takıları alacak gidecek ve gelip Elçin diyecek ki İsmail Bey takılar nerede? Ve olaylar gelişecek. Hareketli olsun burası orkestramızla beraber. Fatih, seni İsmail'in yanına yolluyoruz alıp düğüne getirmen için. Hadi ben de yerime geçiyorum, görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Şimdi misketle başlıyoruz değil mi hocam? Misketle. İyi misket oynayanlar buraya bekliyoruz.
Arkadaşlar İsmail Y K her an gelebilir. Herkes kalksın, oynasın. Gerçek bir düğün havası verelim ortama. Şöyle bir şenlendirelim bakalım düğün salonumuzu.
Harbiden düğün ya bu. Aman!
Tamam, İsmail Y K işbirlikçimiz, menajeri Fatih'le birlikte girdi salona. Karşılayın arkadaşlar hemen ve masasına oturtun.
Abi hoş geldin. Hoş geldin. Karım sen tanıştırayım.
Şöyle bir oynatalım İsmail'i baştan baştan.
Gel.
Levent şimdi mikrofonu al eline. Ee, aramızdaki e, misafiri yani İsmail Y K'yı anons et. Şöyle bir alkışlat onu salona.
İsmail abimiz aramızda. İsmail Y K'ya kocaman bir alkış. İsmail abi, şeref verdin, onur verdin. Bizi kırmadın, Allah senden razı olsun. Bir şarkı bize lütfedersen çok seviniriz abi.
Ya dur ya, çocuğa bir nefes aldırmadınız gelir gelmez.
Kusura bakmasın.
Nefes nefese kaldım. Bu kondisyonla, bu kondisyonla nasıl şarkı söylerim ben?
Bir kocaman alkış.
Halay çekmedi. <laughs> O zaman hemen hemen herkesin bildiği bir şarkıyı söyleyelim. Neredesin olabilir? Değil mi? Neredesin? Yoksa bela mı okuyalım?
Evet evet, şu beddualı şarkı herkesin bildiği şarkı mı? Çok güzel. Tam düğünde söylenecek şarkı gerçekten. Evet <laughs> arkadaşlar.
Bela okuyalım, bela okuyalım.
Bela mı okuyalım?
Bela okuyalım.
O zaman la sesi yapabilir miyiz hocam? Hicaz.
Evet, Bela Hicaz'dan okununca demek ki daha farklı.
Benim için hep sen vardın.
Hadi Sefa gelin dansa kaldır bakalım.
Allah belanı versin, Allah seni kahretsin. Bana gelen sana gelsin ya. Hayatımı sen mahvettin, acımadın.
Ya bundan daha ironik bir şey olabilir mi yani?
Oh. Allah sizi mutlu etsin. Allah sizi İnşallah birlikte aynı tabakta doyar, birlikte nefes alır ve aynı yastıkta kocarsınız inşallah.
Bir parça daha almaz mıyız ya? Bir tane daha, bir parça daha.
Zorlamayın daha fazla. E, misafir olarak geldi. Sizin düğününüzün şarkıcısı değil İsmail.
Eğer istiyorsan tamam abi gel.
Halalaya alaya geçseydik.
Yoruldu, biraz sonra devam edelim.
Sonu.
Tamam gel.
Bir küçük bir ara verelim.
Biraz ara verelim.
Evet, kısa bir aradan sonra tekrar birlikteyiz.
Biz de bir dinlenme arası verelim böylelikle.
Dilan hadi altınlar ilk sene emanet edilsin.
Abla. Ya şey, şunu sen taşısana.
Tamam canım ben de.
Ben bir...
Ee, Turgut, e, Serap siz misafirlerle e, ilgilenelim deyin, kalkın masadan. İlksen yalnız kalsın onlarla masada.
Biz de izninizle şöyle bir masaları dolaşalım, hemen geliyoruz. Siz
İlksen zamanıdır, altınları İsmail'e emanet et ve kalk masadan.
Şunu iki dakika size emanet etsem kapıdan alıp geliyorum birini. Tamam, çok sağ olun.
Tamam Ayşe, şimdi sen gidip altınları Mehtap sana söylemiş gibi al ve hemen uzaklaş oradan.
Hoş geldiniz. Nasılsınız? Şey, sağ olun, Mehtap size bırakmış. Alayım.
İlk sen, sen şimdi gayet normal bir şekilde gidip bıraktığın altın kesesini sor bakalım. Ama hemen olayı büyütme.
Şey, e, keseyi bırakmıştım da buraya. Onu...
Bir bayan götürdü burada az önce.
Kim götürdü?
Ben tanımıyorum da bir bayan götürdü.
Belki Dilan almıştır, bir sorayım de ayrıl oradan.
Sen birine mi söyledin? Dilan'a sorayım belki. Dilan koydurdu kasaya belki. Ben Dilan'a sorayım bir dakika.
Resim falan çekti.
Dilan, e, kas- ben buraya bıraktım da şeyi.
Neyi?
Keseyi biri aldı. Şey, sen kime söyledin?
Sana bıraktım. Hayır hayır. Hayır hayır.
Bu tarafıma.
Ben bir şey demedim kimseye.
Tamam, tam ayarında oldu bu. Şimdi yavaş yavaş yükseltelim.
Kim almış ki anlamadım.
Panik yapmayalım da.
Kızım nasıl biri?
Pardon, nasıl bir... Biri mi aldı?
Bir bayan aldı.
Ha, nasıl bir hanım? Adı ne?
Kaç yaşlarında <laughs> adını bilmiyorum da. Resim falan çektik burada. Zaten çok kişi çekti.
Ha.
Adı ne mi? Dilan alemsin yani. İsmail Bey pardon, ben Nermin altınları alabilir miyim <laughs> diyecek hali yok ya, aldı işte oradan.
Ne oldu?
Anne sakin olabilir miyiz?
Ee, burada oturuyormuş. Sonradan gelmiş.
Ha?
Sonradan gelmiş. Selam vermiş bilmem ne. Çıkarken gördüm diyor.
Nasıl çıkarken gördün?
Bayağı çıkarken gördüm. Evet, çıkarken gördüm.
Keseyle mi görmüş yani?
Evet.
Ya kamera kayıtlarından falan bulamaz mıyız?
Maşallah İhsan.
Polis çağıralım deyin biriniz. İsmail Bey de şahit yapalım deyin.
Polis çağıralım mı o zaman? Ha? Polis çağıralım o zaman. kamera kayıtlarından bulsunlar o zaman.
Tamam, tamam, Sefa. Tamam.
İsmail Bey siz de şahit olursunuz.
Tamam.
İsmail bak o <laughs> salondan içeri girdi halay. Hemen arkasından <laughs> bir eser ki beddualı bir eserde İsmail'cim, takdir edersin ki bak başına neler geldi. Hemen şarkı, arkasından e, hırsızlık. Dur bakalım nereye gidecek.
Nasıl yok?
Sefa.
Nasıl yok?
Al işte annemi üzüyorsun.
Üç kuruş parayı biriktirdim ben çocuğumun mürvetini görmek için.
Çocuklar ambulans <laughs> hazır edin kapıda. Elçin, düğün yapmak için bir de borca girdin.
Dünya kadar borç var.
Biraz daha sakin ol aşkım, polis Bulunur.
Belki de bulunur ya.
Biz kendi aramızda bir konuşalım deyip İsmail'i yalnız bırakın. Bakalım neler konuşacak menajeriyle.
Hani bir gelin, bir, bir gelin de bir, bir, bir kendi kendimize konuşalım insanların içinde burada.
Kamera kayıtları şu anda var değil mi?
Bir gelin bir, bir kendi aramızda bir şey yapalım da bir, bir izin abi bize de İsmail abi bir.
Tamam, sakin. Abi kusura bakma Allah aşkına.
Polis gelince, polis gelince şu çeken kamera var ya. Onu söylüyorum. Buradan çekiyorlar.
Evet evet bunlardan çıkar abi. Muhakkak çıkar yani.
Ama şahitlik falan istersen kabul ediyorlar. Ne biliyorum ben?
İsmail'in yanında kimliği yokmuş arkadaşlar. O yüzden polis geldiğinde herkesten e, kimlik soracak biliyorsunuz herkese.
Seni bilen biliyor abi.
He? Kimliğin yanında mı?
Evet çocuk vallahi İsmail pastaya verdi kendini. Pasta mı yiyor devamlı orada? Ah döktü üstüne başına.
Düştü mü?
Ben görmedim onu.
Yere düştü herhalde, görünmüyor.
Ay yeter ama yani ha.
Anne sakin ol.
Ne yani canım? Ne sakin olacağım?
Tamam Elçin abla ya, yapacak bir şey olsa yapayım işte.
Sinirlendirme beni.
Başrol Demet Akbağ. Eş dost var şakamızda. Aramızda aramızda. Çok aramızda.